Meraklı Gaming'den herkese merhabalar arkadaşlar. Benim adım Emre. Ee, Bugün sizlerle Batla adında bir oyunun videosunu çekeceğim. Ee, uzun zamandır video çekemiyordum. Bilgisayar falan bozulmuştu. Neyse, bunları uzatmak istemiyorum. Ee, oyun güzel bir oyun arkadaşlar. Biraz da ön şey gibi olacak. Ne denir ona? Ön bakış gibi olacak. Ee, benim hoşuma gitti. Böyle robotsunuz. Yani böyle robotsunuz. Böyle kendinize şey falan alabiliyorsunuz. Zırh. İlk başta sizi bu zırhla başlatıyor. Sonra siz böyle zırhlar alabiliyorsunuz. Ondan sonra belt, şu kemerdi galiba. Şu beline takılan bir şey. Ee, ondan sonra bunları falan alıyorsunuz böyle. Buradan da takabiliyorsunuz. Buradan surat ifadesi falan da alabiliyorsunuz. Her neyse, oyun böyle bir şey arkadaşlar. Ee, burada shop'tan sadece silahları güçlendirebiliyorsunuz. Çünkü map'in içinde bütün silahlar mevcut arkadaşlar. Alıyorsunuz. Bulduğunuz yerden silahları alıyorsunuz. Bunlar da öyle zırhlar arkadaşlar. Bir saniye. Bunlar böyle zırhlar, bunlar kafalık, kol, bacak. Bir saniye, ben bir şeye bakacağım. Tamam. Bacak. Bunlar da işte o kemer gibi olan şey. Bu da kolundan çıkan bir kalkan ama nasıl kullanılıyor bilmiyorum. Turbine. Bunun ım, turbo da bu galiba. Turbodur büyük ihtimalle. Ama şu tank turbine ne onu bilmiyorum. Drone, bunlar da ne bilmiyorum. Enerji. Bunlar bataryalar. Ben de bunun e, ikinci level bataryası var arkadaşlar. Skinler var böyle. Skinler ayarlayabiliyorsunuz. Smiles, yüz ifadeleri gösterdiğim gibi. Ha, bir saniye. Hangara gidelim. Burada da bataryanız var arkadaşlar. Batarya <clears throat> özür dilerim. Defansınızı falan ayarlıyor arkadaşlar. Öyle bir şey. Her neyse, biz oyuna başlayalım arkadaşlar. Böyle ilk bakış gibi bir şey olacak ama ben bir el oynayayım sizlerle. Ee, bir de oyunda yeniyim arkadaşlar. Yani artık adamlar hile mi kullanıyor yoksa çok mu prolar, orasını bilmiyorum. Ama oyunda yeni olduğumdan arkadaşlar sürekli ölüyorum. Ee, iyi seyirler arkadaşlar. <clears throat> sekiz dakikalık bir video olacak. Yani nedeni ise sağ, sağda gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun süresi sekiz dakika olduğundan dolayı.
Ne yaptık? Lan. Oyun süresi sekiz dakika olduğundan dolayı sekiz dakikalık bir video olacak arkadaşlar. Ha, bilginize. Şöyle zıplayalım. Sol altta gördüğünüz gibi e, silahlar var. Onları böyle yerlerden bulup alıyorsunuz arkadaşlar. Burada da mermileri var. Mesela böyle işte sniper falan. E, biz şu anda şeyi kullanıyoruz. Pompalı çifti. Arkamızdan ateş ediyorlar galiba. Adamda kaliteli silahlardan var ya. Bir de bunda zırhlı falan oluyor arkadaşlar. Ee, taktığınız yani e, yerden aldığınız zırh size biraz daha direnç kazandırıyor. Ama bazı silahlar var ki o zırhın direncini dahi yok edebilecek kadar güçte. Mesela adamın daha demin kullandığı o yeşil bir şey fırlatan silah. Yani çok iyi bir silah. Oo, headshot dedik sniper'dan hem de. Her neyse. Ben en iyisi konuşmayayım, bir oyuna bakayım. Hmm, silahlar yok. Ah be. Heyecandan boşa sıkmasak alırdık herifi ya. Her neyse, sıkıntı yok. Aa, devam edelim. İşte o heriflerin bizi öldürdüğü yeşil şeyler fırlatan silah da biz nasıl ölüyoruz ikide bir? Çok sinir bozucu bir şey ama yapacak bir şey yok. Her neyse. Devam edelim. Oo, geberdi. İyi. Oyun dediğim gibi arkadaşlar, yani zor mu kolay mı bilmiyorum. Ben mi oyunu oynayamıyorum yeni başladığım için? Ona da karar veremedim. Ama ben sürekli ölüyorum. Ona karar verebildim. Bir tek ona karar verebildim zaten. Ee, siz de isterseniz oynayın. Bu ön bakış gibi bir şey olacak. Ben sizi de sizlere biraz ım, oyunu tanıtmış olacağım. Siz de e, beğenirseniz, oyunu oynarsanız. Ulan. Oyun Steam üzeri, oyun Steam Üzerinden oynanan bir oyundur arkadaşlar. Ee, isteyenleriniz Steam hesaplarından oyunu ücretsiz bir şekilde alabilir.
To pieces.
Oo, iyi. Ee, ne demiştik ha? İsteyenler arkadaşlar oyunları, oyunu Steam'den ücretsiz alabilirler. Oyun ben çok eğlenceli. Oynadım. Ben oynadım oynadım iyi.
To pieces.
Oo, üç dört kişi öldürdük ya. İyi oynadım ben. Bu mayınları patlatalım. Lan yanıyor. Yanıyor. Kaçın. Oo shit. Havada geber. Ne? üç kişi öldürmüşüz, dört kişi ölmüşüz. İyi bu el. Ee, uzun bir süre video gelmedi. Bilgisayarım falan filan bozuktu arkadaşlar. Ee, şimdi düzelttim. Bildiğiniz gibi Windows sekiz nokta birdi. Ee, yediye geçirdim. Artık benimki orijinal olmadığından dolayı mı çok hata veriyordu? Yoksa yani bir şeyden dolayı bilgisayar çok fazla hata veriyordu. Ee, şimdi geri yediye geçtim arkadaşlar. O sorun düzeldi. Yani sürekli hata veren bir şeyler yok bilgisayarda. Biraz bilgisayar rahatladı. Mermi bitti değil mi? Şu silah nereden geldi? Şu mayınları da şu mayın çizgisine değseydik keşke ya. Patlardı, troll olurdu adamlar. Her neyse. Ben konuşmayacağım dedim ama yine kaptırdım kendimi. Car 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 başladım konuşmaya. Yalnız bu el iyi oynadım. Ya adamlar noob geldi ya da <clears throat> ben çok iyi oynadım. Güzel bir el. Öl lan ya. Of, ikimiz de patladık ya. Aa, otomatikman <clears throat> diğer silaha geçmesi kötü bir şey. Gidiyor, siz otomatik ateş ederken e, öyle rokete mokete geçiyor. İkinize de ateş ediyor.
Two pieces.
Herifi öldürdük de biz de yanarak öldük, değil mi? Her neyse. Hmm, dediğim gibi bu video ön bakış videosu gibi bir şeyler. Hmm, bir dakika kalmış oyunun bitmesine. Ulan. Ölüyorduk değil mi? Zırh da zayıfladı. Ee, ortada yani ortada tam altta gördüğünüz gibi arkadaşlar şeyler var. Ee, zırh göstergesi falan.
One minute left until the end of the game.
Böyle konuşuyor herif arada. Yani bitmesine yakın. Her neyse, aşağıda gördüğünüz gibi göstergeler var. Sarı olan zırh arkadaşlar. Ondan sonra normal diğeri de kırmızı olan da sesimi bastırıyor olabilir bu silah sesleri.
thirty seconds left until the end of the game.
otuz saniye kalmış. Yani otuz saniye kaldığı için dediğim gibi kısa bir video olacak demiştim. Ee, bir ne kadar demiştim? Yani bu maç bitene kadar demiştim. O yüzden şimdi de bitecek.
Nine seconds left. Eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Tamam, maç. Ee, evet, maç bitti. Oyun böyle bir oyun arkadaşlar. Yani ondan sonra böyle ataç kazanıyorsunuz. O kazan, bir de onları da göstereyim, sonra bitireyim. E, level atladığınızda adam öldürme oranınıza göre ataç kazanıyorsunuz. O zaten ataçlarla alışveriş yapıyorsunuz. Oyun parası ataçlar yani. Ee, her neyse, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, bu tanıtım amaçlıydı. Ee, bunu dört beş bölüm falan yaparım bu oyunu. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenin arkadaşlar. Beğenmediyseniz de e, ne, ne açıdan beğenmediğinizi yorumlara yazın. Ondan sonra yorumlara bir de arkadaşlar şunları yazın. E, ne yapayım oyunda veya hangi oyunların videosunu çekeyim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.